Merhabalar arkadaşlar, hepiniz Kripto Tayfun kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Dogecoin analizi yapacağız. Öncelikle hiçbir yatırım tavsiyesi içermemektedir. Tamamen kendi görüşlerimi paylaşmaktayım dostlar. Evet, Dogecoin 27 centten şu anda fiyatlanma görmekte. Çok güzel şeyler oluyor Dogecoin ile ilgili değil, altcoin'lerle ilgili ve benim yeni alım yapacağım hamleye göre çok iyi ilerliyor Total 2. Evet, şu anda benim çizmiş olduğum yükselen trend kanalının içerisine tekrardan girmiş bulunmaktayız Total 2'de. Fakat 4 saatlik bir mum hala da kapatamadık. Bakın tam direncin altında mum kapattı. İki mumunda yine aynı şekilde 10 mumunda yukarı gittik. Sonra tekrardan saat 2 mumunda şu anda yukarıdayız dostlar. Bakalım neler olacak, ben de çok merak ediyorum. Sizlere şunları söylemek istiyorum dostlar. Evet. Eğer Total 2'nin üstüne çıkarsak bu kanala ben altcoin'lerin çoğunda fırsatların olduğunu düşünüyorum ve ekstra olarak bunu nasıl teyitleyeceğiz? Yani ben böyle teyitleyeceğim. Bitcoin dominansı. Evet dostlar, Bitcoin dominansı. 44.01'in altına kırarsak böyle bir hareket gelebilir. 31 Ağustos'tan 30 Ağustos'tan itibaren başlayan bir hareket gelebilir. Bitcoin'de sert düşüş yapmazsa altcoin'lerde çok güzel fırsatlar olacağını düşünüyorum dostlar. Beni kesinlikle Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Buradan da bilgilendirmelerden anında haberdar olabilirsiniz. Ve Telegram Alsat grubuna gelmek isterseniz buradaki Ekim Eylül trade'lerini göz atın. Daha sonra Instagram'dan DM atabilirsiniz. Fiyat alabilirsiniz. Arkadaşlar yardımcı olacaktır. Şimdi dostlar fazla gevelemeden Dogecoin neler yapabilir? Eğer bu benim beklediğim senaryo gerçekleşirse Dogecoin nerelere kadar çıkabilir? Neler yapabilir? Ondan bahsedelim. Ve bu arada yarından itibaren Binance'da Dogecoin ile Shiba Coin alabilirsiniz. Shiba Coin ile de Dogecoin alabilirsiniz. Bir nevi takas usulüne gidilecek yarından itibaren Binance'da, haberiniz olsun. Bence bu iyi bir olay diye düşünüyorum. İki shitcoin ile ilgili güzel bir olay. Zaten son dönemlerin popüler coin'i de Shiba Coin. Geçen senenin gözdesi de Dogecoin. Şimdi dostlar 26 cent bandının yukarısındayız. Şu anda biz 26 cent bandımız bizim destek. Şayet beklediğim bu senaryo gerçekleşirse Dogecoin tekrardan 33,5 centlere gidecektir. Daha da yukarısına kadar da gidebilir. Haberiniz olsun. Bende Dogecoin var mı? Evet. Beni videomu ilk kez izleyen arkadaşlar varsa 2.55 Türk Lirası ortalamalı Dogecoin'lerimi tutuyorum. Uzun vadede 1 dolar olana kadar da satmayacağım. Ha, 1 dolar dediğime bakmayın. Geçen sene demiştim, o zaman dolar 8 TL'ydi. Şimdi dolar 9 nokta küsurlarda.
Onun için 8 TL olduğunda elimden çıkartabilirim dostlar. 8 küsurlarda haberiniz olsun. Dogecoin ilk aşamada 30 cent direncini geçmeye çalışacaktır. Şayet geçtikten sonra 33,5 cent denemesi bence gelecek. Hatta daha da üstüne gidecek dostlar. Bu dediğim senaryolar gerçekleşirse, bakın tam şu an dominans, evet, tam 44.01'e yakın yerdeki destekte. Buradan artık yapacağı hamle çok önemli. Ya yukarı sert bir yükseliş ve total 2'de bir sert para çıkışı olacak. Tüm herkes terste kalacak ya da yavaş yavaş Bitcoin dominansı düşmeye devam edecek ve total 2'deki para akışı ilerleyecek olumlu yönde ve çoğu altcoin'de fırsatlar gelecek dostlar. Benim öngörüm yani bu yönde. Bunun olmasını da arzuluyorum. Çünkü nakitteyim, cash'teyim. Fırsatlardan yararlanmak isterim. Şayet tam tersi olursa, Bitcoin dominansımız buradan sert bir yükselişe giderse, Total 2'ye para girişleri azalırsa ne olur? Bu sefer de coinlere indirimdeyken almış oluruz dostlar. Yapacak bir şey yok. Her türlü fırsat var bu piyasada. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Kanala abone olmayı ve altcoin analizleri videosu gelmesini devam etmesini isterseniz bildirimleri açmayı, videoyu beğenmeyi, yorum atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Umarım hepimiz için güzel bir hafta olur. Teşekkürler.